Bir şarkı açalım ya. İnternetten çıkmış gerçi. Neyse, serimize devam ediyoruz kaldığımız yerden. Global olmak bayağı uzun sürecek. Uzun bir yolculuktayız. Çimene girdi, beni gördüm. Güzel.
Toplan. Anlaşıldı. Çalıya anlaşıldı. Ya da olmamak. İlk kan.
Bana bıraksaydın iyiydi ya. Ki.
Hızlı, daha hızlı.
İyi dürtüyor beni. Minyon kaybetmesini sağlamam lazım ya. Bayağı vurdu ya. Layla'nın canı bayağı fazla. Bunu çaldırtmayalım.
Geri çekil. Bir düşmanı katlettin. Hız, dikkat ve güç. Katledildi.
Abi keşke çıkmasaydım. Belki bakmazdı ya şeye.
Saldır.
Çimene bakar mıydı ya acaba?
Saldır.
Çok düşün yani. Çok arasında kaldım ya. Abi Hanzo'dan nefret ediyorum. Bu eroda oynanmaz ya. Her eroda çok lanet bir hero ya. Funny bir Hanzo çok değişik oynayana denk geldiğin zaman harcıyor ya sizi. Benim menzili ne kanka? Nereden atıyorsun bana ya?
Hızlı, daha hızlı. Takımın kaplumbağayı katletti. Hız, dikkat ve güç. Düşman katledildi. İkide iki. Bir düşmanı katletti.
Oğlum çok zor kestim adamı ya. İnanılmaz. Gereksiz zorlanıyorum. Şu an gene Hanzo gelse gene kesecek beni.
Ritmini bozma.
O Hanzo zannettim ulan seni fakat koca.
Seri katil.
Kaçtım bu sefer. Ya oğlum çok zor kaçtım ya.
Saldır.
Kesiyordu ha beni.
Düşman katledildi.
Armut ya.
Abi adamların bizim orman ne yapıyor?
Takım arkadaşın katledildi.
iki sıfır güzel. Not bad.
Hızlı, daha hızlı. Bağlantı kesiliyor. Geri çekil. Ritmini bozma. Tek atış. Takım arkadaşın katledildi. Toplan ya da olma. Geri çekil.
Bir de keseceğim biliyor. Benim skill'ini boşladım aslında.
Hız, dikkat ve güç.
Bir daha da olacak.
Kana susamış. Hızlı, daha hızlı. Katledildi. Düşman katledildi. Özür dilerim.
Hadi kolay. Buyurun.
Ritmini boz. Olma ya da olmama.
Misafir geldiği için geri kaldık. Kasamadık. Büyük bir sıkıntıdayız. Yaklaşık dört dakika kaybım var. Bunu nasıl telafi ederiz bilmiyorum. Ee, dört dakika delay yedim. Arkadaşlar bir misafirlerim geldiği için.
Tek atış. Efsanevi.
Takımımız kastığı için çok büyük bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum da. Ben bir kere daha ölmüşüm bu arada. Haberim yok. Ben ölmüştüm zaten gerçi doğru.
Ritmini bozma.
Bu maç biraz
Tek atış.
değişik oldu ya. Çok odağım bozuldu. Bu saatte misafir normalde gelmez ama.
Düşman katledildi. Olmak ya da olmamak. Düşman katledildi.
Abi.
Katledildi.
Düşman katledildi. Ritmini bozma.
Çalmayı deneyeceğim valla. Hak etmiyor. Vasat bir oyuncu abi. Yapacak hiçbir şey yok. Ben abi ya mesela kule altına çıkmayayım abi o zaman Hanzo var diye. Böyle bir şey var mı? Yani adamların A D C'si niye hiç ölmüyor abiciğim? Adamların A D C'si bak gene gelip beni kesecek burada. Sadece benim üzerime oynuyor. Sadece beni kesebilir çünkü.
Seri katil. Bir kuleyi yıktın. Bir düşmanı katlettin. Toplan.
Bak ne yapıyor? Adamını kesiyorlar. Git yukarı gitsene, yardım etsene adamlara.
Ritmini bozma.
Adamını kesiyorlar yukarıda kanka. Hala gelip burada ne yapıyorsun ya? Allah aşkına ya. Ben dört beş dakika maçta geri düştüğüm için bu şekilde zorlanıyorum.
Takımın bir kule yıktı. Tek atış.
Para kasma durumum not bad. Ama yani fark atmış olmam gerekiyordu çünkü. Ya da bir üç dört iki A F K kalınca video ne oldu bilmiyorum. Durdurmuştum ama durdu mu durmadı mı? Bakacağız. Bunu net kesip e, farkı kapatmam lazım yani. Bunun orman bana bir faydası yok. Gank yiyorum. En azından bana saldırdıklarına birebir bir üstün olmam gerekiyor.
Saldır! Buraya kadar. Takımın bir kule buraya kadar. Düşman ikide iki attı.
Şu an herkes beni kesebilir ya adamlarda.
Kana susamış. Buraya kadar. Ritmini bozma.
Bu taraftan kesersem göremem adamları dört keseceğim.
Olmak ya da olmamak.
Ve Odette'nin eline sağlık abi. Bilmiyorum. Ben oyunda yokken büyük ihtimalle taşıdı. Ben bir de A F K uyarısı yiyeceğim büyük ihtimalle dört dakika şey kaldığım çimende. Gelip şu camı inşallah K S falan çalmaya gelecek.
Takımın lordu katledildi. Toplan. Toplan. Hızlı. Toplan. Saldır. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Hız, dikkat ve güç. Ritmini bozma. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. ikide iki.
Odette maç taşıyor abi. Onun haberi olsun. Dostum izliyorsan eğer helal olsun. Bilmiyorum bu videoyu ne zaman atarım, yatar mıyım, ne oldu, ne bitti bilmiyorum da. Ben maçı bitiriyorum arkadaşlar.
Kule yıktı. Bir düşmanı katletti. Rakip katledildi.
Atamadım mesajı. Neyse sıkıntı yok. Devam. Next game devam abi. Bu maçtan çok bir şey anlamadım. Geride kaldığım zaman maçtan hiçbir zevk almıyorum. Dediğim gibi. Bir dahaki maçta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Devam. Tam gaz devam ediyoruz.